Ben sana diyeyim ha. Köyün içerisinde şöyle bir yürüyüş yapıyoruz. Tütünler e, ipe diziliyormuş. Nasıl diziliyor ona bakacağız. Köyde bu şekilde. Biraz önce tarlada toplanan e, tütünlerin yaprakları, tütünler bu şekilde diziliyor. Ablalarım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Burada ablalarım oturmuşlar. Tütün diziyorlar. Soralım, sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Meryem Cevahir.
Evet.
Gökçayır Köyü'nden.
Gökçay Köyü'nden. Şu an evet.
Mehmet Cevahir'in eşi.
Şu an ne yapıyoruz?
Şu an tütün diziyoruz. Bu tütünü önce tarlaya ufacık büzürünü döküyorlar. Çetil oluyor. Ondan sonra dikiliyor.
Ee, aha.
Dikildik sonra işte yetiştiriyorum, büyüyor. Daha gazlıyorsun işte bu hale geldi mi ondan sonra böyle sıyırıyorsun.
Bu ne kadar zamanda bu hale geliyor?
Üç ay, üç ay arayla.
Öyle Mayıs'ta falan mı ekiyorsunuz? Evet.
E, tarlaya dikmeyle bu hale gelmesi üç ay sürüyor.
Haziran'da ekiyorsunuz. Peki su istiyor mu?
İstiyor. Devamlı istiyor.
Ha, anladım. Şurası da tütün tarlası.
Hı hı, tarla buradan kırıldı.
E, evet. Ee,
İşte zaman geldim böyle kırıp düzüyoruz.
evet. Şimdi tarladan toplamaya kırma diyorsunuz herhalde.
Asılıyor, kuruduk. Hı hı, kırma.
Evet. Peki bunu nasıl yapıyorsun? Bize bunu bir anlatı, anlatabilir misin?
E, bunu,
Şu, şu elin, elindeki ney mi mesela bu?
bu tütünün iğnesi. Buna iğneye düzüyor.
Arkasında ip mi var? O arkası delik mi orası?
Evet. Delik böyle yapıyor.
He.
İşte ondan sonra yapılanları asıyorlar.
An, bu tütün iğnesi mi diyorlar buna?
İğne buna.
He, evet.
Hızlı hızlı yapılır.
Ama aynı zamanda bu silah gibiymiş ya. Bu, bu, bu böyle herifle dövüşünce sıkıntı da olur. Ben sana diyeyim ha.
Çok, çok övelim karnına bir yarar.
<laughs> Yani
Canı sıkıldı kadınlar şişler.
va, vallahi yani herif, herifler herifler böylesi zamanda şey yapmaması lazım yani. Hiç sesini çıkarmaması lazım.
Ee, canımı sıktım hemen birden.
Ben ben şu an bile korktum ya.
Tehlikeli, tehlikeli.
<laughs>
Bayağı tehlikeli. Canı sıkıldım hemen bıçak gibi sokar.
Evet. Bu bu peki toplamak zor mu abla?
Yok çok kolay. Şimdi
Toplaması kolay, dizmesi nasıl?
Dizmesi de kolay.
Dizmesi kolay.
Zevkli.
Dizmesi daha kolay bence.
Öyle mi?
Kolay kolay.
Ya ya şimdi ben anladığım kadarıyla böyle hani birkaç insan bir araya gelince böyle neşeli bir ortam oluyor.
Aynen öyle. Zevkine, zevkine yapıyor.
Değil mi?
Bak kırmasını yapıyorlar.
Evet.
Onu görebilirsin.
Ablam da orada orada orada, orada kırıyor.
Kırma yapıyorlar.
E, belli bir saati var mı? Ne zaman yapılır bu iş?
Sabah işte. Serinlikte yapıyorlar genelde.
Serinlikte şey yaparsın, sıcakta araya gider.
Sabah serinliği ile ikindi serinliği arasında kırım yapılır hocam.
Serinlikte yapıyorsun.
Evet.
Ondan sonra gün içerisinde düzilir. Sonra dizilenler de asılır böyle. Dürüst.
E, yani peki bu işi bu iş kendi işin, işiniz mi?
Asılır.
O yüzden mi yapıyorsunuz yoksa parasıyla mı yapıyorsunuz?
Düşünmüyoruz.
Ha, öyle bir yemiye falan işi yok yani.
Yemeği de var.
Öyle mi? Ye yemeyeci de mi var?
Evet.
Ben yardım, ben yardım, ben yardım ediyorum.
Yemeyesi, yemeyesi ne kadar belki sorsam? Bin lira mı? Biraz sanki uygun gibi ya, ucuz gibi sanki.
Abi, abi Piyasa öyle.
Piyasa öyle.
Ne bileyim, fındıkçılar iki üç bin lira.
Onların çalışma şartları ağır.
Çıkınca,
Vallahi fındığıyla bu değişir ki.
Yörepte.
Bu oturduğu yerden diziyor bunu.
O yörepte çalışıyor, yuvalanıyor onlar.
Bu o kadar zor değil orada.
E, doğru da bu yani, burada da emek var.
Bundan göre de bu, bu zor değil.
Bu zevk duruyorsun, yapıyorsun.
Fındığın ama bundan zor.
Zor tabii ya.
Evet.
Fındık bundan çok zor abi. Ben yedi sene gittim fındık toplamaya.
Hmm, öyle mi?
Aynen. Bundan çok zor.
He.
Böyle düz yer nerede oradaki?
Oturamıyorum
Ha hocam, abi böyle yörepte çalışıyor.
Dinlenecek yer yok.
Ayağına bir yuvarlanıp gidiyor.
Pe
Oturamıyorum da zaten.
Oturma şansın yok.
Peki tütünde para var mı?
Bir de sabah yedi akşam yedi çalışıyorum.
E, emek emek kurtarıyor mu?
İnan abi.
Vallahi parasının sahibi biliyor.
Fazlasıyla.
Biz öyle.
He?
Fazlasıyla.
Öyle mi?
Evet, fazlasıyla.
Ama çok ya yapan yok tütün işini. Niye öyle?
Var, var, var.
Eskiden kalma
Adam bulan yapıyor.
Adam lazım adam.
Mercan.
Adam yani.
Çalışan olan yapıyor yani, çalışan olan.
He.
İhtiyacı bir yerden bir gelir olmayan bu işi yapıyor.
He.
Bizim baş, bizim başka bir gelirimiz yok.
Emekli dağılık, dışa dağılık. İşte kazancımız bu.
Bizi de bu. Geçim.
Yani yani peki şöyle bir sorsam ne kadar tarladan ne kadar tütün çıkar? Ne kadar bir he?
Onu, onu kara tutturamam. Onu kara tutturamam.
Ortalaması
Allah ne verdiyse o.
Ortalaması üç yüz kilo.
bir, bir dönümden
Yani maşallah deriz ya, söylemek istemiyorsunuz herhalde ama.
Yok.
<laughs>
Hocam şimdi tütün kara tutmaz.
Tütün bazen hiç
Bütün belli olmuyor. Bazı
Kara tutmaz o.
belli olmaz ki.
iyi oluyor, bazı olmuyor. Maraz falan diyor.
Şimdi bir diyorsun ki iki yüz kilo yarım, üç yüz gelir.
beş yüz kilo gelir den iki yüz kilo gelir.
üç yüz gelin iki yüz kilo yarım.
Evet.
O Allah'ın
Kara tutmaz o.
Şu an şu an fiyat belli mi tütünün fiyatı?
iki yüz otuz, iki yüz elli.
kan, kanat yalnız bu.
Şey değil mi bu ya, yaprak olarak değil değil mi?
Kanat hali.
İşlenmiş halim iki yüz lira.
Yok, yaprak olarak.
İşlerince değişir.
Kurumuş.
Ha, kurumuş yaprağın.
Kurumuş. Kurumuşundan.
Bak şurada
Şu şekilde
Kuruması iki yüz.
sarı hali var.
hali hocam.
Evet, o iki yüz lira.
Ha.
iki yüz lira. Allah bere bereket versin diyeyim.
He.
Sağ olasın.
Allah kolaylık versin. Ee, bir de şu dizdiklerinize bir bakalım.
Amin. Bakın ağzı.
Şimdi diz, e, ipe dizilenler de bu, buradaymış.
Şey,
Buraya böyle.
Bunun adına sal denir abi.
Ha.
Bu astıklar yere sal denir.
Bu sadece tütün için yapılıyor öyle mi?
Kurutmak için aynen.
Ha.
Karşıyı da çeksene bak, görebilir misin orayı bak.
Evet.
Bunlar hep.
O, orada da var.
Evet.
Şimdi şu şu şurada da kurumuş olanlar var değil mi burada da?
Kurumaya yaklaşmış diyor hocam.
Evet, bu burada da kurumuş olanlar var.
Kurumaya yakın yani.
Evet.
Bu özellikle naylonun altında tutuluyor mu? Bir, bir şeyi var mı yoksa yağmur yağmasın diye mi?
Yağmur yağmasın diyor hocam.
He, anladım. Bir de kuruyunca tekrardan ıslanmasın, nemlenmesin.
Tabii.
Görünce siyahlaşır bu ya.
Evet. Evet, peki teşekkür ediyoruz. Allah sizlere kolaylık versin.
Sağ ol, sağ ol hocam.
Allah bereket versin inşallah.
Amin, amin. Cemi cümle ve bizlere.
Ee, Gökçayır köyünde tütün toplamayı, tütün dizmeyi görüntüledik. Bir başka videoda bir başka köyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.